Bayrakları biraz coşkulu yapalım.
Birlikte olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Ailelerinizle birlikte sağlık içinde, mutluluk içinde olmanızı canı gönülden diliyorum. Ve Nevruz Türk dünyası için, Türkler için bizim kanımızın geldiği, ırkımızın geldiği insanlar için çok önemliydi ve bugün de o geleneği, o göreneği yaşattığınız için sizlere şükranlarımı sunuyorum.
Nevruz, Nevruz Bayramı baharın başlangıcı ve bereket demektir. Hepinize bereketli olsun. Biraz önce ateşi yaktık, üstünden atladık, demir dövdük, dilek diledik. Dileğimiz bu ülkede barıştır, huzurdur, sağlıktır. 2 yıldır pandemiyle boğuşan dünyanın bu salgından kurtulması, Rusya-Ukrayna savaşının bir an önce sonuçlanması bizim en büyük dileğimizdir.